Validem, sultanım.
Daye Hatun'u görevinden azlettim.
Siz daha iyi bilirsiniz validem elbet. Lakin Daye Hatun'un mühim bir şahsiyet. Vazifesi de zor, meşakkatli, tecrübe ister. Yerini nasıl dolduracağız?
Kimse vazgeçilmez değil. Hem yerini dolduracak birini buldum.
En doğru tercihi yaptığınızdan hiç şüphem yok.
Herkes duysun bilsin ki bundan böyle Kethudam ve haremin haznedarı Gülşah Hatun'dur.
Çok sağ olun sultanım. Şeref duydum. Minnettarım.
Çekilebilirsin.
Ama validem, sultan.
Ben ne yapacağım Şeker Ağa? Eğer bu iblis haznedar olursa Azrail gibi çöker tepeme.
Sen yine şanslısın ha. Hürrem Sultan korur seni. Asıl kabak benim başıma patlayacak.
Ha, iyi adam da lafının üzerine gelirmiş ha. Hayırlı olsun ağam. Bence bunu kutlayalım. Ne yapsak, akşam meyhaneye mi gitsek? Ha Şeker Ağa?
Vallahi ne güzel olur.
Vallahi çok mu güzel olur. Hemen gözlerini belert, etlerini titret.
Su ver bana.
Allah Allah. Buyur ağam. Ya hayırdır, ne bu hal?
Evet.
Validemiz beni seçmedi.
Ha? İsabet olmuş işte. Koskoca Valide Sultan. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu çok iyi bilir. Öyle değil mi Şeker ağa?
Yahu iyi de kimi seçti madem?
Beni mi seçti yoksa?
Allah seni kahretmesin. Senin neyini seçsin?
Kimi seçti o vakit?
Gülşah mel'unesi.
Ney? Gülşah Melonesi mi? Tüh! Ben ona neler söyledim, neler söyledim. Attım tuttum arkasından. Çoğunu da duydu, iyi mi? Eyvahlar olsun. Tüh!
Yandık yine yandık.
Bundan böyle harem bana emanet kızlar. Ayağınızı denk alın. Ben başkalarına benzemem. Kaideler neyse en muntazam şekilde tatbik edilecek. En ufak bir hatanızda gözünüzün yaşına bakmam, koyarım kapının önüne. Ha, kaidelere riayet eder. Sözümden çıkmazsanız haremi size cennet yaparım. Hadi şimdi herkes işinin başına. Nora.
Buyur Gülşah Hatun.
Hürrem Sultan'dan yediğin darbe malum. Eminim artık kime hizmet etmen gerektiğini öğrenmişsindir. Korkma. Mahidevran Sultanımız herkese karşı merhametlidir. Kendini gösterir, sadakatini sunarsan kısa zamanda yükselir, hiç ummadığın yerlere gelirsin.
Beni görmek istemişsiniz sultanım.
Başına gelenleri duydum dayı. Buna ben sebep oldum.
İçiniz rahat olsun sultanım. Benim bir şikayetim yok.
Hünkârımızla konuşup bu meseleyi çözerim.
Eksik olmayın. Lakin hünkârımızı bu kadar değersiz bir mevzuyla meşgul etmeyin.
Ne olacak peki? Haksızlık bu. İstersen sana verdiğim çiftliğe yerleş. Karışan görüşen olmadan orada sükunet huzur içinde yaşarsın. Ha? Ne dersin?
Ben buradan ayrılamam sultanım. Gidemem. Valide sultanımı yalnız bırakamam.
Ama o seni bıraktı.
Elbet bir gün anlayacaktır beni.
Hı. Hiç sanmıyorum. Neyse, ben buradayım. Bir sıkıntın olursa evvela bana gel.
Sultanım,
Ne oldu?
haberiniz var mı? Daye Hatun'un yerine Gülşah getirilmiş.
Gördün mü? Ayaklar baş oluyor.
Cariyelerle de konuştum. Bundan böyle hepiniz bana bağlısınız. Artık karşınızda yıllardır hor gördüğünüz cariye Gülşah yok. Bana itaat edeceksiniz. Emirlerimi itiraz etmeden yerine getireceksiniz. Anlaşıldı mı? Gülah?
Hı?
Hı, değil Gülah. Buyurun Gülşah Hatun diyeceksin.
Buyurun Gülşah Hatun.
Söylediklerimi anladın mı?
Anladım.
Sümbül Ağa, sen?
لا لا أبوك يا أبو خلفك يا أبو حتى جابك هنا.
Lafımı ikiletme Sümbül.
زقنبوت. Anladım Gülşah Hatun.
Güzel. Hadi şimdi herkes işinin başına. Hadi çabuk.